On the target,
Tamam. Gel bakalım gel. Gel sen. Gel sen.
Till the battle's won, till kingdom come.
Gel buraya.
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Baydım bunu. Tamam.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Şimdi joystick fight'ına gireceğiz bol bol.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Tamam. Tamam, bir nak. İki nak. Üç. Arkadaşlar herkese yepyeni videodan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Joystick joystick diye deliye döndünüz. Çok beklediğiniz joystick videosunu şu an çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi handcam'imiz de açık. Şimdi arkadaşlar anlatımımıza geçmeden önce beni çok çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yani videoyu atlamadan izleyin. Bunu sizin için söylüyorum. Çünkü en ufak şey bile önemli. En ufak detayı bile anlatacağım. Bu joystick'in kavramını sizlere tek videoda böyle göstereceğim. Yalnız sizlerden istediğim şu var. Burada emeklerimin karşılığını alamıyorum diye ağlamıyorum. Sadece videonun başında da gördüğünüz gibi kesitler falan beni çok yordu. Yani editi kendim yapıyorum. Şöyle bir abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Abone olan arkadaşlar varsa lütfen bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Şimdi joystick'in anlatımına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'da yüzde yetmişiniz bunu yanlış biliyorsunuz. Joystick'in en önemli şeylerinden bir tanesi doğru bir şekilde sağ sol yapmak. Şimdi yanlış olanı anlatayım sizlere önce. Sonra doğru olanını göstereyim. Şimdi çoğu oyuncu böyle yapıyor. Buna yüzde yüz eminim bu arada. Bakın şimdi yaptığım joystick'i iyi izleyin. Rakip karşıda. Bakın şimdi. Bakın. Böyle bir joystick yok. Bir kere foul abi. Çünkü öne doğru gidiyoruz farkındaysanız joystick yapa yapa. Yanlış olanlardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Şunu da yapmayın. Çok hızlı bir şekilde yaptığınız zaman çok hızlı olmuyorsunuz. Hani şöyle şöyle yapıyorlar. Hani bu tamamen foul. Bakın kendimize baktığımız zaman da zaten çok hızlı değiliz. Yani düz duran bir rakip gibi bir şeyiz. Yap bakayım Jira. Yap bakayım bir. Bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tamam, bir de sağ sol yap. Tam sağ sol. Bakın hangisi daha iyi sizce? Arasındaki farkı anlayın şimdi. Bakın gördünüz mü? Bu bir kere foul. Vururuz bu rakibi yani. Bir de sağ sol yap kanka. Bak hiç bozmuyorum. Bak bunu vurması daha zor.
Neden mi daha zor? Çünkü karşımızda doğru ve hızlı hareket eden bir rakibimiz var. Bu da en büyük örneği zaten. Bu videoyu da Instagram'dan bulmuştum.
Hemen burada bölüyorum arkadaşlar. Kafanızda daha iyi oturması için bir saniye sağ bir saniye sola şeklinde en doğru joystick bu şekildedir. Tam sağ tam sol şeklinde olacak. Burada da örneğini verdim arkadaşlar.
Aynı şekilde böyle eğim aldığımız zaman da tam sağ tam sol şeklinde yaparsanız onu vurması daha zor. Hani şunu yapmayın, onu söyleyeyim. Öne giderken de yapmayın, öne yapmayın. Asıl joystick bu. Örneği de vereceğim. Şimdi bakın burada zaten ekranda da göstereceğim ne yapacağınızı. Bir buçuk saniye sağa, bir buçuk saniye sola şeklinde. Nefes al ver gibi düşünün arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bunu eğil kalk scope'la da kombinleyebilirsiniz ama scope açmayın derim. Yani adam şu mesafedeyse tabii ki açın. Hayvan değiliz anasını satayım. Geldin oynadın rakibi. Bakın bu. Şimdi joystick'imi gördünüz, yetmiş sekiz bende. Bunu bu kadar küçük yaparsan veya ne kadar küçük yaparsan yap o kadar hızlı olmuyorsun. Onu anlatmalıyım öncelikle sizlere. Bunu da ne kadar büyük yaparsanız kontrolü o kadar zorlaşır. Bunu parmağınıza göre ayarlayın. Bakın parmağıma yine büyük geliyor gördüğünüz gibi. Bakın yine büyük. Arkadaşlar en ama en önemli şeylerden bir tanesi de bakın joystick şu an böyle ileri gittiğimiz zaman hızlı git var burada. Gördüğünüz gibi baş parmak tek hamleyle hızlı gidebiliyoruz. Fakat bazen böyle joystick kullanımında o şey beni tilt ediyor böyle. Hem görüntü olarak hem elim çarpıyor falan. Bunu yok etmek isterseniz de şöyle göstereyim sizlere. Bir dakika, handcam'i azıcık sağa almam lazım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi joystick'imizin boyutuna geldik. Tamam mı? Bunu çekiyoruz. Bunu tutuyoruz. Bakın iki yüz elli oldu gördüğünüz gibi. Bunu düşürüyoruz. Bunu buradan çıkartıp joystick'i geri aynı boyutumuza getiriyoruz. Fakat biraz kayıyor, onu düzeltin tabi. Arkadaşlar diğer kontrolü göstermek istedim. Çünkü kontrolün bozulsun istemedim. Kontrol kodu videosu da atacağımız için. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda hızlı git yukarı aldık. Daha deminki yöntemle, size gösterdiğim yöntemle. Bunu böyle yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız daha da iyi olabiliyor. Çünkü bakın beni engelleyecek bir şey yok. Hemen aradaki farka bakalım. Şimdi bazen mesela rakiple karşı karşıya kalıyoruz. Elim şuna çarpıp böyle takılıyor olabilir. Yani bu bende olmuyor ama çoğu kez. Arada bir kaçmıyor değil. Olabilir yani böyle failler. Eliniz kayabilir. Hepimiz insanız sonuçta. Şimdi gelelim joystick'in olmazsa olmazı joystick hakimiyetine. Bu oyunda joystick oyunun bel kemiği gibi bir şeydir arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi fightlardan nasıl kaçıyorum. Mermi atmadan bile joystick'imle, hızımla fightlardan kaçabiliyorum. Joystick'iniz ne kadar iyi, ne kadar hızlı olursa olsun aim'iniz çöp olduktan sonra joystick'i çöpe atın arkadaşlar. Yani bunları kombinlemeniz lazım. Joystick yaparken ki en önemli şeylerden bir tanesi de aim'dir. Zaten burada da gördüğünüz gibi joystick'in hani temel kavramı aslında aim'den geçer. Yani aim'den geçer derken joystick'in yanında güzel de bir aim'iniz olursa tadından yenmez arkadaşlar kısaca. Evet, tatlı tatlı dinliyordunuz. Sıra geldi bana arkadaşlar. Şimdi burada anlatacağım şeyler de benim için videoda verdiğim bilgiler kadar önemli arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum.
Bu videoyu o kadar çok istediniz ki sizlere anlatamam. Joystick, joystick, joystick de joystick. Belki de bana kızacağınız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Taktik videolarım aşırı seviliyor. Çok çok destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim öncelikle. Ama bir sorun var. Ben size ne videosu çekeyim dediğimde bana şu videoyu çek diye söylüyorsunuz. Fakat o videonun geç gelmesinden şikayetçisiniz. Bunu size açıklamak istiyorum. Evet, ben de biliyorum bu video geç geliyor ama bu videonun izlenmesinin, bu kadar sevilmesinin bir sebebi var değil mi arkadaşlar? Gerçekten demek ki taktik işinin hakkını veriyoruz. Taktik olayını sizlere anlatabildiğimi düşünüyorum. Sizlere tekrardan soruyorum şimdi. Hangi taktik videosunu çekmemi istersiniz? Bu size benim sorum. Ama geç geliyor diye bana kızmayın çünkü en iyi, en ince detayına kadar, en ufak ayrıntısına kadar çektiğim için bu taktik videolarını birazcık geç gelebiliyor arkadaşlar. Şunu söylemekte çekinmeyeceğim arkadaşlar. Bu video gerçekten vallahi billahi benim üç dört günümü alıyor. Ama problem değil, siz öğrenecekseniz aylarımı alsın. Yeter ki siz öğrenin. Umarım bu videonun faydası size dokunmuştur. Ben en iyi joystick videolarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü joystick'i eski kanalımda ilk çeken insanlardan biri olmama rağmen birazcık videolara baktım. Benim gibi detaylı anlatan yok arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Videonun açıklamasında yayın kanalım var. Oradan yayın kanalıma tıklayarak yayınlarımıza gelebilirsiniz. Hatta gelirseniz çok çok mutlu olurum. Full rush atıyoruz. Agresif oynuyoruz. Yeri geliyor YouTube videolarını oradan çekiyoruz. Mantıklı oyunu anlatıyorum. Anlat anlat oynuyorum. Hepinizi gameplayleri izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Artık gerçekten videomuzun sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse aşağıdan beğeni atarak da destek olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.